Şu ilaçları hemen almam lazım çünkü çok kötü hastayım. Daha da kötü hastalanmamak için şey yapıyorum.
Bu zamanda herkes hastayım ama bilmiyorum yani. Şu an sizle uğraşamam ya.
Verme şansı.
Biraz işim vardı. Git ya ya.
Ya eczanelerden veresiye isteyecektim ya da ilaç parası
Hani birisi vermezler ama yani istiyorsanız ben alabilirim.
masraf olmaz derseniz gerçekten.
Yo yo, cidden olmaz. Şurada mağaza var.
Evet.
Oraya gidip mont alalım. Kalacak bir yer bulabilirsen. Yani kalır mısınız?
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir sosyal deneyle karşınızdayım. Oo, epey soğuk, buz gibi ama ya vallahi üşüyorum. Nelere katlandığımı görün. Sırf şu kolsuz tişörtü giydiğimden dolayı bile, karın üstünde oturduğumdan dolayı bile beğenip yorum yapabilir. Videoyu da baştan sona kadar izleyebilirsiniz. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hak ediyoruz. Emek veriyoruz. Bak bu karda kışta. Neyse, fazla ajitasyon <laughs> yaptım. Burada oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Tanıyor musun? Abone oldun. Adam o zaman tamam. O zaman atabilirsiniz. Ama yo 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 yeter yeter, birer tane yeter. <laughs> Neyse. <laughs> Gelin isterseniz siz de gözükebilirsiniz. Ee, videomuz şöyle. Soğukta hastalanan biri işte ilaç parası isterse insanların yanına gideceğiz ya da oturacağım, insanların gelmesini bekleyeceğim falan. İlaç parası isteyeceğim hastaymışım gibi. Sizce güzel bir video çıkar mı?
Çıkar. Çıkar abi.
Çıkar değil mi?
on bin like gelir. Yani.
on bin like. Tamam o zaman çocuklar için on bin like gelsin diyorum. Yani inşallah.
beş tane, beş de benim için on beş.
on beş bin. O yüzden ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açıyoruz. Yorum yapıyoruz.
Baştan sona izlesinler.
Sen üşüyeceksin ama kalk kalk kalk, ben de kalkayım. Evet, videoya geçelim o zaman. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Baştan sona kadar mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Bay bay. Şunu söylesem diyeceğim de telefonla konuşuyor ya. Telefonla konuşmasın. Kardeşim bir şey diyeceğim, pardon, özür diliyorum.
Buyur.
Ya on saniyeni alacağım ama şöyle, ben gece dışarıda kaldım da bu halde.
Buyur.
Biraz kusura bakma, mesafede koyabilirim. Ben biraz hastalandım gibi ama şey değil, korona değil, yanlış anlamayın. Montum falan da yok ya, kar da yağdı akşam baya. Dışarıda kaldığım için baya hastalandım. Benim ilaç almam lazım da bir şey yaptım, eczaneye kadar gittim.
Vallahi benim acelem var ya, kusura bakmayın.
Şey yaptım, ben eczaneye sordum, sadece on beş lira tutuyormuş, üstünde de hiç para yok, ilaç parası yani. Verme şansın.
Şu an sizle uğraşamam ya. Biraz işim vardı, kusura bakmayın ya.
Cidden on beş lira sadece tutuyor. Hani ilaç parası.
Buralarda eczane olduğunu zannetmiyorum ya.
İleride var ya bir beş dakikalık yol.
Acele işim olmasa yardımcı olurdum da valla.
Bir beş dakikanızı almam sadece beş dakika yani.
E sen her gün dışarıda mısın? Ne yapıyorsun?
İki gündür dışarıdayım. Her gün dediğim. Son iki gündür memlekette ya.
Aile evin yok mu ailen?
Çalışmaya geldim. Kovuldum işten hani.
İş bulalım sana.
İş olur. Olur, bana fark etmez. Olur ama şu, şu ilaçları hemen almam lazım. Çünkü çok kötü hastayım. Daha da kötü ol, hastalanmamak için şey yapıyorum.
Anladım.
Uğraşıyorum. Sordum birkaç kişi yok dediler de hani. Sadece on beş lira zaten. Eczaneye de sordum hani.
Benim şu an yanımda para yok. Olsa belki yardımcı olmaya çalışırım da sen ben bir gideyim.
Anladım. Tamam. Ya alamazsın değil mi?
Burada dur sen.
Ya Ben sana parasından da şey yapmıyorum, söz etmiyorum. Para istemiyorum yani, yanlış anlama. Sadece sen alırsan en azından.
Anladım.
Öyle.
Yani bu zamanda herkes hastayım diyor ama bilmiyorum yani fazla bir bakayım. Yani anladım ama bilmiyorum ya.
İstersen sen de dursun, gelirken getirirsin.
Sen buralarda mısın?
Buradayım yani. Yapacak bir şeyim yok çünkü ilaç almam lazım. Hani <coughs> o, o yüzden hani uğraşıyorum.
Buralardaysan ben gelirim istiyorsan ya. Biraz bekle sen beni.
Tamam, olur.
Gelebilirsem uğrarım. Git ya belediyenin yerleri falan yok mu? Belediyenin yerlerine git.
Kime?
Belediyenin yerlerine falan.
Belediye ya uzak, epey uzak. Ben burası Bağcılar, orası Fatih falan, gidemiyorum. Yol param hiçbir şeyim yok. Sayda on beş
Ailenle bir konuşsana ya. Ben arayayım istiyorsan ailenle konuş. Olmaz mı?
on beş lira sayda ya. Ha yoksa sıkıntı yok.
Sen buralarda bekle ben şey yaparım. Tamam mı?
Tamam, olur, öyle yapalım.
Tamam.
Tamam, çok sürer mi? Kaç saat? Yani ben montumda yok ya, üşürüm bayağı o yüzden.
Abi bir iki saat bekle ya. Buralarda sen takıl.
Bir iki saat.
Ha, bir iki saat bekle ben gelirim yanına.
Tamam, bunu vermeme gerek var mı? Sen gelirken kalsın mı?
Sen de kalsın kalsın. Kalsın.
Tamam, teşekkürler, eyvallah. Çok soğuk ya, çok soğuk. Ha ben dilenci değilim, yanlış anladın sanırım.
Aa, kusuruma bakmayın. Hani böyle görünce ihtiyacınız var zannettim.
İhtiyacım var da dilenci olarak değil yani, yanlış anlamayın.
Ne yönden var?
Şöyle, ben hastayım da. Gece bayağı üşüttüm, dışarıda kaldım, öyle kar falan yağdı zaten biliyorsunuz. O yüzden hastalandım biraz da ilaç almam lazım ama ben de eczane falan ar- arıyordum. Hani yoruldum biraz oturayım dedim ama eczane var mı? Ta
Peki niye buralarda kalıyorsunuz ki?
ya, yok, dışarıda kalıyorum ben zaten ama şey geceyi çok fazla üşüyerek geçirdim, hastalandım.
Kalacak yeriniz yok mu?
Bir doktor abiye denk geldim işte, şey yaptı. Bana kağıda falan ilaç yazdı, birkaç bir şey almam gerektiğini söyledi. Sağ olsun. O şekilde yani eczane arıyordum dediğim gibi. Bir saattir falan dolaşınca yoruldum. Bayağı bir oturayım dedim ya. Öyle otur.
Peki alma durumunuz var mı?
Yok, alma durumum zaten olsaydı direkt sabah alacaktım. Sabahtan beri bayağı üşüyorum çünkü. Ya eczanelerden veresiye isteyecektim ya da ilaç parası.
Hani veresiye vermezler ama yani istiyorsanız ben alabilirim.
Anladım. Yani ma- masraf olmaz derseniz gerçekten.
Yo yo, cidden olmaz.
Ama şöyle yapalım, hani borç niyetine ben sizi hani vallahi bir şek bir şekil
Yo yo, ben borç kabul etmem. Yani insanlık hali sonuç olarak olabilir, normaldir.
ya bir şekil mesela ben seni tekrar bulma şansım olsa mesela ödesem daha sonra olur mu? Çünkü çalışacağım zaten bu haftadan sonra işe başlayacağım inşallah.
Yo cidden hiç para karşılığına cidden gerek yok. Hani insanlık hali normaldir yani.
Anladım ama ilacım pahalı olursa nasıl olacak?
Ha, olsun hani öderim, sıkıntı değil.
Var mı yani nakitin falan?
Var var var.
Ya sıkıntı olacağını düşünüyorum. O yüzden korkuyorum.
Yo yo olmaz cidden olmaz.
Yoksa valla peki. O zaman nerede tam olarak? Uzak mı yoksa?
İleride de
Anladım.
aileniz nerede?
Ailem Hani memlekette ben buraya çalışmaya geldim.
Hı hı.
Pandemiden dolayı kovuldum işten. Öyle son iki haftadır ben dışarıdayım. Geçen hafta iyiydi havalar. Yani yine kalınabiliyordu. Ama bu hafta biliyorsunuz bayağı kar mar yağdı. O yüzden zor yani. Kalıyorum akşamları falan.
Kalacak bir yeriniz yok mu?
Bayağı yok. Yok yani. Parkta dediğim gibi çadırda kalıyorum sadece.
Kalacak bir yer bulabilirsem. Yani kalır mısınız?
Yani nasıl bir yer olabilir ki? Hani sizi de, zaten
Hayır benim tanıdıklarım var, sıkıntı değil yani.
ilaç falan olayını zaten hani şey yaptınız da kalma yeri falan şey olmasın.
Yo yo hiç sıkıntı değil. Hayır ya. Hani çalışacağım diyorsunuz, hallederim ya.
Aynen. Ha böyle uygun bir yer ben de arıyorum açıkçası. Ama hani
Ya benim tanıdıklarım var sonuç olarak hallederiz, sıkıntı yok.
gerçekten sizinkiler falan
Evet. Yo hiç demezler. Tamam.
gerçekten.
Karşı çıkacaklarını sanmıyorum.
Allah razı olsun. Tamam o zaman.
Ne demek? Ee, peki üstünüzde alabilecek bir şey var mı yani?
Ya. Yok.
Sadece battaniye mi var?
Aynen bu şey var işte. Montum vardı da şey oldu, yırtıldı. Başucuma koyuyordum. Onu da çalmışlar.
Şurada mağaza var.
Evet.
Oraya gidip mont alır mısın?
Gerek yok. Ben bununla idare ediyorum.
Yo yo hiç sıkıntı değil.
Vallahi ben, ben bununla gerçekten idare ediyorum.
Hayır hiç sıkıntı değil lütfen.
Ama hani şey ilaç ilaç olsa yeter.
Ya bunu kim verebilir yani cidden. Ha, ilacı da alırız, kalacak yerde buluruz. Mont da alırız, hiç sıkıntı değil ya.
Ben hasta değilim bu arada. Yani bir sosyal deney gibi bir şey çektim. Hani YouTube içerik üreticisiyim ben. <laughs> Bu gerçek değil yani, montum da var. Ama epey bir uzakta kameram var. Bak buradan kaç metre şu ileride var. Üç tane çocuk önünü kapatıyor kameranın, gördün mü? Sarı montla. <laughs> Hani YouTube'da paylaşmak istiyorum. YouTube ve diğer sosyal medya mecralarında izniniz.
Yüzüm görünmeyecek bir şekilde olur.
Tamam, paylaşayım o zaman yüzünüz sansürlü bir şekilde. Doğru mu?
Olur.
Tamam. Ee, yani şey için, ilginiz için, yardımlarınız için gerçekten niyetini, niyetini Allah razı olsun niyetiniz için.
Ne demek? İnsanlık hali yani doğaldır.
Çok sağ olun. Ben o zaman sansürlü bir şekilde paylaşıyorum. Olur mu? Tamam, teşekkürler. Kardeş bir şey diyeceğim bir de son bir şey diyeceğim. Kusura bakma rahatsız ediyorum. on saniyeni daha alacağım. Ee, ben şey değilim, e, hasta değilim, yanlış anlama. Öksürme falan bahaneydi.
Sosyal deney.
<laughs> Sosyal deney aynı.
He.
<laughs> Sen de kusura bakma, sen de hani sosyal deneye ortak etmiş oldum ama bak benim şu demirin arkasında bayağı bir uzakta bir kameram var.
Ya anladım. Anladım. Kameranız nerede? Anladım.
Gördün değil mi?
Geldim geldim.
Aynen. O, ö, ya.
Ya gene de yanımda alamazdım ya. Yanımda para yoktu şimdi biliyor musun?
Harbi mi?
Aynen ondan.
Yok, doğrudur, sıkıntı yok. Ha, paylaşıyorum o zaman bunu.
Aynen sıkıntı yok.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu buraya kadar izlediyseniz büyük ihtimalle beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki video ne olsun yorumlara yazın. Instagram'dan da takip ederseniz sizleri çok seviyorum ve bir önceki videoya gelen en iyi yorumları şu an görüyorsunuz. Bu videonun altına da gelecek en iyi yorumları bir sonraki videoda görebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hadi bay bay, hoşçakalın.